Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım ve heyecanlı mı heyecanlı bir videoyla karşınızdayım. En azından benim için. Çünkü neden? Almanya'da yaşıyorum biliyorsunuz ama bunun Türkiye ayağını da oluşturmak istedim. YouTube için yarı zamanlı Almanya, yarı zamanlı Türkiye. Çünkü Türkiye'de de yapılacak o kadar çok güzel aktiviteler, o kadar çok güzel şeyler var ki sonuçta ülkemiz ve ben bu ülkemi çok çok ama çok çok seviyorum arkadaşlar. Bunun için ne yaptım? Türkiye'de bunun ayağını gerçekleştirebilmek için buraya bir YouTube merkezi gibi bir şey kendim için hazırlamaya başladım arkadaşlar. Bunun için de burada bir evim oldu. İsterseniz şimdi evimizi gezmeye başlayalım. Bu arada evimizi gezmeye başlamadan önce kanalıma like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Hadi isterseniz şimdi dairemi gezmeye başlayalım. Arkadaşlar girmeden önce şöyle çok çok güzel bir sinekliğim var. Bu sinekler ve sivrisinekler için çok güzel. Onun dışında şöyle pimapenle e, yapılmış ahşap görseli olan terasım var arkadaşlar. Şurada gözlüğümü şöyle yapayım. Bakın görüyorsunuz kelebeklerimi. Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım Muhammed Ali'nin dediği gibi. <laughs> Biz de inşallah YouTube'da bu şekilde ilerleyeceğiz. Tabii ki bu kelebeklerin hepsi arkadaşlar çöp. Bunlar <laughs> benim tarzım değil. Bu, hava, bu, bu arada ev komple tadilata girecek, duvarlar boyanacak, bu çivili yerler çıkacak vesaire. Ev komple bembeyaz olacak. Arkadaşlar şurası televizyon köşesi. Bakın görüyorsunuz şurada prizler falan vesaire her şey var. Ondan sonra bakın çok güzel mi güzel bir tane Amerikan mutfak salonla beraber arkadaşlar. Tahminimce bilmiyorum ama şu anki düşüncelerimizden bir tanesi şuraya şöyle çok güzel bir L şeklinde bir koltuk gelecek, televizyon karşıda. Onun dışında şuraya bir tane şömine görünümlü soba. Çünkü şurada da bir tane bo- e, baca çıkışı var arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar bakın şuraya zaten klimasız olmaz. Burası inanılmaz sıcak oluyor. Şuraya güzel bir klima gelecek. Hem yazın hem de kışın püfür püfür rahat rahat. Artık yirmi litrelik ya da yirmi iki litrelik bilmiyorum. Evinin e, metrekaresine göre çok güzel bir e, klimamız da gelecek. Ondan sonra bakın arkadaşlar dolaplar çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Hem bu taraftan açıyorsunuz hem bu taraftan açıyorsunuz. Sonra eğiliyorsunuz, buradan el sallıyorsunuz. <laughs> Ondan sonra dediğim gibi buraları kapatalım. Mutfağım da çok güzel arkadaşlar. Tabi burada bu arada bu ev bomboş ama tabii ki eşyalar gelecek. Beyaz eşyasından tutun da mobilyasına kadar artık nereden ne şekilde temin ederim onu bilmiyorum. Ama çatı katı olduğu için biraz sorunlu. Şöyle ki dolap ya da e, gardırop konulduğu zaman ki fazla büyük büyük eşyalara ihtiyaç duymuyorum. Ama konulduğu zaman çatı katı olduğundan dolayı, tavanlar biraz eğri olduğundan dolayı zannedersem özel yapım eşyalar alınacak. Evet arkadaşlar salonumuz böyle. Onun dışında bu tarafa geçelim. Salondan zaten terasa çıkabiliyorsunuz. Onun dışında böyle gelelim.
Burada arkadaşlar güzel bir odamız daha var. Ufak, kubik. Bu arada bu terlikler kimin bilmiyorum. Burada kalmış. Çok yani ufak bir çocuk odası olabilir ya da misafir odası olabilir. Gerçekten çok şık, çok kullanışlı bir ev. Yine aynı şekilde bakın burada da kapısını açıyorsunuz ve aynı şekilde terasa çıkabiliyorsunuz buradan da. Aynı şekilde buranın da sineklikleri falan vesaire her şeyi mevcut. Şu kapımızı da kapatalım. Ondan sonra arkadaşlar hemen evimizin bu tarafına doğru geçiyoruz. Şöyle çok güzel, şuraya o kadar güzel e, düşünülmüş ki. Bakın şurada termos, yani şömine, e, şömine diyorum ya. Şömineye gidiyorum. Ee, şofben gibi bir şey. Bu elektrikli. Bunu açtığınız zaman yirmi dört saat sıcak suyunuz tabii elektrikle beraber açıyor. Burası arkadaşlar çamaşır makinesi gelecek şekilde düşünülmüş. Burada işte temizlik malzemelerinizi ya da ıvır zıvırınızı koyabiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle çok ufak mı ufak, kubik mi kubik bir tane tuvaleti var. Pembeli, beyazlı, morlu, lilalı yapılmış. Buraya duşakabin yapılacak tabii ki. Çok çok büyük değil ama idare edecek şekilde güzel bir banyosu ve tuvaleti var. Evet arkadaşlar, nereye geldik? Burası benim mabetim olacak bir yer. Şu kısım, önce buradan başlayalım. Şu kısmı şöyle güzelce giyinme odası gibi ya da gardıropların olacağı şöyle L şeklinde bir gardırop tarzı bir yer gelecek. Şu köşeyi çok beğendim çünkü e, şuradan şurası benim ofisim olacak. Hem büro işlerimi, Almanya'daki büro işlerimi buradan takip edebileceğim. Hem de YouTube'la alakalı birçok şeyi burada işte e, editörlüğümü yapan kişiyle burada tartışıp, burada konuşup işte o seyrettiğiniz videoların mutfağı aslında burası olacak. Yani fikir alma verme e, mutfağı burası olacak. Tabii ki editörüm başka bir şehirde. Ee, yani bu burası benim için çok önemli. Çünkü bakın pencereleri var. Masayı böyle mi koyarım, böyle mi koyarım, dolapları nasıl koyarım onu bilmiyorum. Onu zaman içerisinde halledeceğim. Arkadaşlar bu taraf ise yatak odası bölümü olacak. Buraya Japon yatağı koyacağım. Yani yerden yüksekliği aşağı yukarı otuz beş, şöyle kırk santim, maksimum elli santim yüksekliğinde yatağı olan yer yatağı gibi düşünün. İnternetten de girip bakabilirsiniz. Çok güzel, çok hoş yataklar var. Japon yatağı diye bulabilirsiniz. Kafa tarafını bu tarafa mı veririm, bu tarafa mı veririm bilmiyorum. Ama evin işte çatı katı olduğundan dolayı yatarken ferah olmam açısından tahminimce kafa tarafını bu tarafa vereceğim. Yukarıda kalacak. Dediğim gibi arkadaşlar, ha bu arada bu tarafa geçiyoruz. Gene arka tarafta arkadaşlar bakın gene çok ama çok çok güzel bir terası daha var.
Yapılması gereken ufak şöyle şeyler var. Bunlar sorun değil. Belki e, evin yani teras kısmının şu renk değişebilir. Bu işte sıvalar falan tamir olacak. Ondan sonra arkadaşlar şuraya, burası benim detoks merkezim, rahatlama merkezim olacak. Dünya ile ilişkimi kestiğim yer olacak arkadaşlar.